Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim, ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim, ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları. Cesedine tükürecek bu varoşun çocukları. Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları. Alacağız cebinizden kalan o son kuruşları. Papa para delileri, tata tara gelenleri. Giremez mahalleme televizyon ünlüleri. Dürttüm ilham perisini, beyinleri penisleri. Yakıyoruz gemileri, rehin alıyoruz yeri. Ara ara polisi, çözülür o kara resim kara kara. Düşünün sizden hızlı yeni nesil. Seni kim benim sesin, düşün ki bizimlesin. Kurduğun hayalleri alıyoruz peşin peşin.
Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim, ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim, ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Düşün dur sen, üstün para full gel. Keke çeki cezala, yapacağız tabi konser. Bizi duyan kıskanır, çekemez olur kanser. Bizim uyuşturucumuz müzik, sahne, mahalle. My name is Heyecan sandılar Hasan Sabah. Büyüdüm mahallemde tertemiz, inanmaz ahmak. Başımda polisler, neden elimde kelepçe var? Yazdığım şarkılar yasaklanır, susar mıyım lan? O yüzden atih durma, kes müziği. Popu kıs ver rap müziği. Derdimiz şan şöhret değil artık, duyun bizi. Yazdığım şarkıların hepsi gerçek hayat gibi. Ben sokağa özendirdim popçu seksi fantazi.
Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim, ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim, ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Düşeceksin dara. Deniyoruz ama ceplerim, ceplerim dolu para. Takılırız ara ara.
Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde.
Manita mı kalsın, suç ortağı lazım. Anasının kuzuları bir yolunu alsın. O bana bir gelsin de şehir alev alsın. Yansın mahalle baba ver yansın. Biri tav olacak paraya, binecek o arabaya. Biri takılıp kaşa göze gidecek hep araya. Garibanı düşecek gece sokağa gelecek. Bağıra bağıra kapına gelip üzülecek. Viskiye rakıya Müslüme ölecek. Kuracak sofrayı kendine sövecek. Biri gülerken öbürü yanacak. Küsecek hayatına doldurup içecek. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih bahtı karaydık. Saydım bunu da yokluğa saydım. Alacağımız olsun artık usandım. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih bahtı karaydık. Saydım bunu da yokluğa saydım. Alacağımız olsun artık usandım.
Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde.
Yağdı mermiler üstümüze, ona göğsümüzü gerdi küstü bize. Dedi dostun dostumdur asmın asmım. Köşeyi dönmeden güle güle. Ne aşkı ne sevgi ne gül ne dikendi. Yolumuz uzun da bize güzeldi. Yüreği yetmeyen geriye geldi. Yazdık çizdik oynadık özendi. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih bahtı karaydık. Saydım bunu da yokluğa saydım. Alacağımız olsun artık usandım. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih bahtı karaydık. Saydım bunu da yokluğa saydım. Alacağımız olsun artık usandım.
Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde.
Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde.
Manita mı kalsın, suç ortağı lazım. Anasının kuzuları bir yolunu alsın. O bana bir gelsin de şehir alev alsın. Yansın mahalle baba ver yansın. Biri tav olacak paraya, binecek o arabaya. Biri takılıp kaşa göze gidecek hep araya. Garibanı düşecek gece sokağa gelecek. Bağıra bağıra kapına gelip üzülecek. Viskiye rakıya Müslüme yönelecek. Kuracak sofrayı kendine sövecek. Biri gülerken öbürü yanacak. Küsecek hayatına doldurup içecek. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih bahtı karaydık.
The next station is Robson.
Saydım bunu da yokluğa saydım.
Doors opening on the right side.
Alacağımız olsun artık usandım. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih bahtı karaydık. Saydım bunu da yokluğa saydım. Alacağımız olsun artık usandım.
Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde.
Yağdı mermiler üstümüze, ona göğsümüzü gerdi küstü bize. Dedi dostun dostumdur asmın asmım. Köşeyi dönmeden güle güle.
The next station is Robson.
Ne aşkı ne sevgi ne gül ne dikendi.
Doors opening on the right side.
Yolumuz uzun da bize güzeldi. Yüreği yetmeyen geriye geldi. Yazdık çizdik oynadık özendi. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih bahtı karaydık. Saydım bunu da yokluğa saydım. Alacağımız olsun artık usandım. Aynı kader hep aynı, bize gülmüyor talih bahtı karaydık. Saydım bunu da yokluğa saydım. Alacağımız olsun artık usandım.
Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde.
Bitmiyor bir türlü tribiniz, sebebim olacak kuruyası kibiriniz. Kiminiz egolu kiminizse kafası dik, kafayı yedirtir insana haliniz. Car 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 bibi bitmediniz, beni delirtip sokakta gezdirdiniz. Ne geceniz belli ne gündüzünüz, hep dert hep sinir, aşk öldürdünüz. Ne zaman güldürdünüz, sürekli sövdürdünüz, uykularımı boş yere böldürdünüz. Size inanıp güvenip sarılan insanı inadına bir deliye döndürdünüz.